Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet, Sayın Bayram Karadağ, Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili aday adayı. Kısacası bizim bayram. <laughs> Hashtag bizim bayram. Evet başkan, yaklaşık bir buçuk iki senedir zaten böyle bir kendinizce bir çalışmanız vardı. Ve artık resmen milletvekili aday adayım dediniz, sahaya indiniz. Ne zamandır bir çalışma yapıyorsunuz? Bir buçuk iki aydır yaptığınız çalışmaları şöyle ilçelere de çok yoğun gidiyorsunuz. Bir değerlendirir misiniz?
Evet. Önce teşekkür ederim size bu fırsatı verdiğiniz için. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilk girdiğim günden bu yana, bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin her tarafında görev yaptım, her biriminde ve milletvekili adaylığını o zaman da hayalimdi. Şimdi o hayali gerçekleştirme zamanı geldi. Bir buçuk senedir ben bu yol, yönde yoğun çalışmalar yapıyorum. Önce e, aktif il başkanı arkadaşımıza ve parti yöneticilerine gittim. Parti kültürüyle onlara aday olacağımı söyledim ve çalışmalarıma start verdim. Mahallelere gidiyorum, mahallelerle ilgili ciddi projelerim var, ciddi çalışmalarım var. İlçelere gidiyorum, ilçe başkanlarıyla beraber geziyorum. Benim bu kente dair hayallerim var. Bu kentte kimsesizlerin kimsesi olmaya hayalim var. Bu kentte e, sorunların sesi olmaya hayalim var. Sorunları düzeltmek için hayalim var. Ve bu hayali de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak gerçekleştireceğim. Bunu da bütün Karabük görecek. Aday adaylığım süresinde e, bu yönde bir arkadaşlarımla değerlendirme yaptık ve bir buçuk senedir yoğun bir şekilde bunun için çalışıyorum.
Evet, son günlerde ilçelere de yoğun gidiyorsunuz. İlçelerdeki e, size karşı ilgi ve alakayla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bizim çıkış noktamız bizim bayram. Niye bizim bayram? Biz çünkü yaşadığımız kent, nefes aldığımız kentteki diğer insanlar gibi yaşıyoruz. Hiç kimseye tepeden bakmıyoruz.
Evet.
Ben en son bir Eflani gezisine bak, e, gittim. Orada pazarda dostlarımızla, arkadaşlarımızla sohbet ettik. İnsanların bize bakış açısı güzel. E, neden? Kendilerinden biri olduğumuz için. Bizim diye kabul ediyorlar bizi. Bizim evin çocuğu, bizim bayram diye kabul ediyorlar.
Evet.
İnsanlar ekonomik sıkıntıdan darlandı. İnsanlar buhranlarla sıkıldı. Bunu nasıl aşabiliriz? Bunu kendilerine tepeden bakan yöneticilerle, tepeden bakan milletvekilleriyle değil, kendi içlerinden çıkmış milletvekilleriyle, kendi içlerinden çıkmış yöneticilerle aşacaklarına inanıyorlar. İnanın o e, ablalarımızdan, o abilerimizden, e, kardeşlerimizden o kadar yoğun bir ilgi var ki Karabük'te bugün gençlerin gideceği hiçbir yer yok.
Evet.
Karabük'te bugün çocuklarınızı getireceğiniz hiçbir yer yok. Karabük'te nefes alacak bir yer yok. Karabük'te şehrin girişi doğru düzgün değil. Herkes bunu görüyor. Bu sıkıntıları yaşarken bu sıkıntıların şu anda yapılan çalışmalarla aşılmayacağını da görüyorlar. O yüzden bizleri kabul ettiler, bizleri e, yüreklerine bastılar, bağırlarına bastılar ve çalışmalarımızda zaten bir siyasetçi En büyük enerjiyi sokaktan alır. Yani kendi kendisine aynadan almaz. Kendi kendisine milletvekili olacağım diyerek enerji sahibi olunmaz. Asıl enerji dışarıda sokakta çalışmalardan alır. Ben bugün e, sabahtan da başka bir bölgedeydim, Karabük içerisinde. Her gün geziyorum ve o enerjiyi alıyorum ve o insanların sesi olmaya da niyetliyim. Ve e, iddialıyım. Aday adayım, aday da olacağım. Karabük'te kimsesizlerin kimsesi de olacağım. Duyulmayanları duyun diye de haykıracağım. Ben böyle e, illa üst düzey olup da e, değil, kendi yaşadığımız insanlarla beraber her yere gidip onların da en rahat ulaşabileceği, şimdiye kadar içlerinde yaşayarak görebilecekleri bir milletvekili profili çizeceğim.
Evet. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, iki bin on sekiz genel seçimlerinde e, Karabük'te bir milletvekili çıkmıştı ama tabii parti değiştirdi. Yani C H P artık Karabük'te Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili çıkarmada ben de varım dedi iki bin on sekizde.
Evet, evet.
Ve bu iki bin yirmi üçteki genel seçimlerde de bu iddiasını koruyacak. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili aday adayı sayısı da bir hayli artacağını tahmin ediyoruz C H P'de. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizce milletvekili aday adayları arasından e, ilk üç nasıl belirlenecek?
Şimdi
Nasıl bir sistem uygulanacak?
e, bir kere şunun farkına varalım hep beraber. Bir milletvekili arkadaşımızın geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olan bir milletvekilinin başka bir partiye gitmesi artık milletvekili seçiminde biraz daha Cumhuriyet Halk Partisi'ni özümsemiş kişilerin, yani bizim gibi gençlik kollarından gelmiş, partide e, yıllarca mücadele etmiş, partiden hiçbir koşulda ayrılmamış insanların önünü açıyor, önünü kapatmıyor. Biz çünkü Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Seçilsek de seçilmesek de, aday gösterilsek de gösterilmesek de Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem milletvekili adaylarını biraz daha objektif yapacak. Çünkü bu dönemki milletvekilleri çok önemli. Ülkenin kurtuluşu, kuruluşu kadar önemli bu milletvekilleri. Yeniden dizayn yapacak. Yeniden Cumhuriyet'in, devletin e, oynayan civatalarını yeniden sıkacak. O yüzden beş kişilik bir komisyon kuracak Cumhuriyet Halk Partisi benim aldığım duyumlara göre. O beş kişilik komisyon illere yönelik çalışmalar yapacak. Bakın bu çalışmaların içerisinde dışarıdaki saha çalışmalarını inceleyecek, anket çalışmaları yapacak ve ben de dahil hiç kimse milletvekili adayım diye yola çıkmasın, çalışmasını yapsın. O çalışmalardan kim çıkıyorsa objektif olarak o kişi milletvekili adayı olacak ve en önemlisi de partiye bağımlı, partiden kopmayacak insan. Bu da son kesin çizgi.
Evet.
Onlar milletvekili adayı olacak.
Evet. Peki siz e, bu beş kişilik komisyonda yapacağı değerlendirmeler sonrası e, listeye gireceğinize inanıyor musunuz?
Bakın ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilk gençliğim, çocukluğum hatta yaklaşık otuz iki yıldır siyaset yapıyorum. O beş kişilik komisyonda yer alacak arkadaşlarla da uzun yıllar siyaset yaptım ve yapmaya da devam ediyorum. Ben e, e, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları arasında birinci sırada ismimin geçeceğine inanıyorum. İnanmasam bu kadar yoğun çalışma yapmam.
Evet.
İnandığım için, partime de güvendiğim için, partim için de çalıştığım için e, bu çalışmalara devam ediyorum. Ben o listede olacağım. Hem de birinci sıradan olacağım. Ha, ikinci sıradan olursa ne olacak? Yine çalışacağım. Küsüp gitmeyeceğim. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Benim kentime yönelik hayallerim var. Bu kentin iyi yerlere gelmesini hepimiz istiyoruz. Ben de, ben de istiyorum. Yani partim beni göstermedi diye siyasetten kopmayacağım. Partim beni göstermedi diye toplumsal yaşamdan kopmayacağım. Şu anda yaptığım gibi Karabük'te eksik gördüğüm her şeyi siz basın mensupları vasıtasıyla, sosyal medyamdan ya da basın unsurlarıyla dile getireceğim. Niye? Biz dile getirmek zorundayız. Su, e, duymayanlara bu sesi duyurmak zorundayız. Ben kendimin bu sıralamada e, olacağına inanıyorum.
Evet. Evet, e, Sayın Başkan, e, ş- e, yani biraz farkındalık olsun diye bir farklı bir soru sormak istiyorum size. E, Allah nasip ederse Cumhuriyet Halk Partisi'nden birinci sıra Karabük Milletvekili adayı olursanız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, şu bir realite gerçek. Karabük il genelinde yirmi beş bin bir taban oyu var. Genellikle işte Cumhuriyet Halk Partisi her genel seçimde yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi üç bin, yirmi beş bin, yirmi altı bin gibi böyle bu tarz standartta bu e, par-, pa-, paralellerde oy, oy alıyor. Yani taban oyu yirmi beş bin demek. Peki bizim Bayram, yani Bayram Karadağ, e, eski pazarın çocuğu, Karabük'ün çocuğu Bayram Karadağ birinci sıra Karabük Milletvekili adayı olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nin taban oyunun üzerine oy katabilecek mi? Ve ne kadar oy katmayı hedefliyorsunuz?
Evet, bu çok önemli bir şey. Siyaset hedefle yapılır. Tabii ki benim de hedeflerim var. Herkesi şaşırtacağız. Bir kere bu kesin. Herkesi şaşırtacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi beş bin oyu var. Ee, bu kavramı da yıkacağız. Benim hedefim kırk bin oy. Böyle ciddi bir oy. Niye? Ben bizim bayram diye yola çıktım. Ben insanların sesi olmak için, en rahat ulaşacakları milletvekili olmak için yola çıktım. Yani ben beni milletvekili seçin, bir dahaki seçim dönemine kadar aramayın diye yola çıkmadım. En rahat ulaşacakları kişi olacağım, milletvekili olacağım ve kırk bin oyu da aşacağım. Niye? Kendime güveniyorum. Hemşerilerime güveniyorum. Karabük'e güveniyorum. Bizim bayram diyen insanların yüreklerine güveniyorum. İnsanlar değişik siyasi partilerde gönül vermiş olabilirler, onlarla yol yürümüş olabilirler.
Ben siyasetin temeline dostluğu koyuyorum.
Evet.
Bakın bu çok önemli. Bir şeyin altını çizeyim.
Evet.
Siyasetin temeli dostluktur. Ben o dostlukla siyaset yapıyorum. Bana oy verecek değişik partilerde pek çok arkadaşım var. Dostum olduğu için, arkadaşım olduğu için, rahat ulaşacakları için, bildikleri için oy verecekler. Ben onlara güveniyorum.
Yani kırk bin diyorsunuz.
kırk bin diyorum.
Evet, bir hayli çıtayı yüksek tutuyorsunuz. Evet başkanım, aslında resmen aday adaysınız. Her yerde de söylüyorsunuz aday adayım diye. Peki resmi olarak aday adaylığınızı açıklayacağınız bir tarih aralığı var mı?
Şimdi e, tabii ki var. Bunu bekliyoruz ama önce bir seçim takviminin e, devletimiz tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Seçim takvimi açıklandıktan sonra partimizden randevumuzu alacağız. Parti binamızda arkadaşlarımızla beraber e, açıklamamızı yapacağız. Zannediyorum bu Ocak ayının sonları olur. Ama hani kesin bir tarih vermek için e, kesin seçim takviminin açıklanması gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.